İsa Çelebi Balıkesir'de, Mehmet Çelebi de Bursa'da bağımsızlıklarını, Mehmet Çelebi de Amasya'da bağımsızlığını ilan ediyor ve nihayetinde Fetret devri bitiyor. Da bu Fetret devrinin 11 yıllık sürecinde önce Bursa'daki Musa Çelebi Balıkesir'deki İsa Çelebi'yi yeniyor. Sonra aynı Musa Çelebi Edirne'ye gidiyor. Süleyman Çelebi abisini yeniyor. Amasya'daki Mehmet Çelebi de gelip Musa Çelebi'yi yenince devlet Mehmet Çelebi'nin eline kalıyor ve o devleti yeniden derliyor, toparlıyor ve ikinci kurucu oluyor. Kısa süren saltanatında dedim ya bu panoramayı gezerken de 24 savaşın içinde bulundu. Devleti tekrar derleyip toparladı. Edirne'de Çelebi Mehmet'in kızı Ayşe Sultan'ın bir camisi ve sebili vardır. Kendisi de buraya bu camiyi yaptırdı ve buraya da bu türbeyi yaptırdı. Yıllar önce Uludağ Üniversitesi'nden bir sanat tarihi hocası bizi burada gezdiriyor. Bir eğitim seminerindeyiz. Çok ilginç bir şey sordu. Dedi ki, şimdi farkındaysanız türbe tam tepede. Şu an biz bir tepeye doğru çıkıyoruz. Bu merdiven boşuna değil. Tepe aslında devam ediyor. Biz buradan mesela tepeden aşağı doğru ineceğiz. Bu bir tepe, tepenin üstü. Emir Sultan da bir tepeydi. Tepeden de indik aslında. Tophane de ayrıca bir tepe. İkinci Murat'ın Muradiyesi de ayrıca bir tepe. Tepelerin başına külliyeler kondurulmuş. Tepenin zirve noktasına türbe yapılmış. Tepenin böyle aşağı doğru indiği kuytuya cami yapılmış. Sizce uygun mu? Siz Çelebi Mehmet olsaydınız bir cami ve kendinize bir türbe yaptırıyorsunuz. En yüksek hangisini yapardınız? Cami yapardınız değil mi? Türbeyi mütevazice çukura yapardınız. Peki neden türbe yükseğe yapıldı, cami aşağı yapıldı? Sebebini söylüyorum. Biz sabah nereden geldik? Hayır. Bursa'ya nereden geldik?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan geldik. İstanbul nerede? Tam karşımızda. Ve şu caminin önüne çıktığınız zaman dümdüz bir uçurum göreceksiniz. Karşımızda Bursa Ovası. Ve Bursa'ya İstanbul'dan gelen meşhur İpek yolu var. Ticaret yolu. Ticaret yoluyla insanlar gelirken devamlı Uludağ seyrede seyrede geliyor. Biz de aynısını yaptık arabamızla gelirken. Ve gelirken o Bursa silüetinde en önde gözükmesi gereken şey bir kişinin türbesi mi olmalı, camisi mi olmalı? Cami. Camiye saygı göstermek burası için söylüyorum. Yukarı yapmak değil, öne yapmaktan geçiyor. Çünkü manzara oradan. Şehrin silüetini cami oluşturacak. Onun için bilerek camiyi çukura yaptılar ama öne yapmış oldular. Şimdi Çelebi Mehmet'in kabrine gireceğiz. Bu kabir Orta Asya Türk mimarisiyle yapılmış son kabirlerden biridir. Ne demek bu? Çünkü mesela 2. Murat'ın kabri aynen bizimki gibi. Bizim gibi bugünümüzün insanları defnedilirken ne oluyor? Bir kabir kazılıyor, cenaze yatırılıyor. Üzerine hafif bir tahta ya da bir ufak duvar, üstü kapatılıyor. Bitti. Bir yarım duvar, bir yarım tahta. Halbuki erken Türk mimarisi defin geleneğinde ne var? Yerin altına bir oda yapmak var. Cenazeleri odaya yatırmak var. Yerin altına bir daha tabut, yerin altına bir daha çukur kazılmıyor. Kabir kazılmıyor. Yerin altına bir güzel insanları uzatıyorlar. Geniş geniş yatıyorsunuz böyle ferah. Çelebi Mehmet'in türbesinin altında mezar odası var. Ve ben bu odayı görmüş bir olarak size anlatacağım. O odaya girmiş bir olarak. Hadi buyurun. Restorasyon süreci çok önemlidir. Restorasyon dönemlerinde siz bir takım böyle özel yapıları görebilirsiniz. Biz de böyle bir sanat tarihi heyeti. Burayı görmek nasip oldu. Kriptanın girişi şurada. Hemen göstereyim. Şahsen Bursa'da çok güzel şeyler yapıldı son yıllarda. Bence bu da yapılmalı. Nedir o? Şu türbenin yer altındaki oda plan şeması. Böyle bir ayakta yapılmalı bir müze mantığıyla ve biz insanlar gezebilmeliyiz içinde. Yani nasıl oluyor? Şimdi dışarıdan ne görüyoruz? Sekizgen bir türbe görüyoruz. Cennet'in 8 kapısı var. 8 kapısını temsil eden bir türbe. Fakat şurada bakın bir kapak var. Görüyor musunuz? Bu kapak kilitli şu an. Bu kapak açıldığı zaman yerin altına iniyorsunuz. Yerin altında enteresan odalar var. Hem de planlı, çok güzel çizilmiş. Girdiğiniz zaman önünüze bir oda geliyor. Yani oda dediğim böyle küçücük bir şey. Burada Çelebi Mehmet'in kızlarının kabirleri var. Kızlarına ait kabirler. Sonra oradan devam ediyorsunuz. İkinci bir oda geliyor. Çelebi Mehmet'in iki oğlunun cenazesi var. Kabir derken bir mezar, bir daha bir çukur mukur yok. Cenazeler duruyor önünüzde. Önce kızlara. İki tane kız. Halbuki türbede üç tane kızın mezar taşı var. Üçüncü kız nereye gitti? Onu sonra anlatacağım. Çıkardınız mı bir yerden? Bir yerde onu bahsetmiştim ama. İki kız, iki oğlan. Yanlarda bir de önde üçüncü bir oda var. Yani üç tane oda var bu şekilde. Üçüncü odada Çelebi Mehmet tek başına yatıyor. Yanda girdiğiniz zaman böyle hilal şeklinde bu üç odayı yanlardan saran bir koridor var. Koridor önde birleşiyor. Önden böyle geliyor buraya kadar. Sağa gir ya da sola girdiğinizde o koridorların kenarlarında, yani içinde birer tane mezar var. O mezarlarda da dayeler yatıyor. Daye, dadı. Dayeler niye ayrı yatıyor? Çünkü onlar aileye ait değiller. Aileye bakmışlar, yetiştirmişler ama bir aileden olmadıkları için mahremiyet var. Duvarla ayrı onlarınki. Hatta o koridorun öbür tarafta birleştiği yerde bir genişlik var. Ben bunu duydum. Hem de buradaki sanat tarihi uzmanlarından duydum. Aslı ne kadar var bilmiyorum. Bu türbe yapıldığında İvaz Efendi'nin mimarlığında <clears throat> buradaki türbe ve camide kullanılan çinilerin tamamının birer kopyaları daha üretilmiş. Yarın bir deprem olur, şu bu olur, kırılırsa yenilensin diye.
Maalesef bunu Bursa'da çoğu insan bilir. Yaşlı Bursalılardan da ben bunu çok duydum. 60 darbesi döneminde bazıları da 80 darbesi diyorlar. Yani o günkü darbeci zihniyete sahip askerler buradan içeri girerek o alınlığın öbür tarafındaki odadaki bütün o çimlerin kopyalarını götürmüşler. O darbe dönemi çalınmış bunlar. Hatta kapıyı açık bırakmışlar. Yağmurlar girmiş yağmış. Ben içeride gördüğümü söyleyeyim mi size? İki kız, iki oğlan, Çelebi Mehmet, dayeler. Hepsinin cenazeleri önünüzde ama normalde cenazelerin olduğu yerde böyle dörder tane taş var. Bu taşlar tabutları tutan ayak taşları. Yani burada bir kişi mi yatacak? Dört tane taş koymuşlar. Tabutu da dört taşa koymuşlar. O ayağa. Su içeriye dolunca tabutlar çürümüş. Tabutlar erimiş. İçindeki cenaze o yerde balçık olmuş. Hani dere yatağı kurur, çatlak çatlak olur. İçeride öyle bir manzara var. Ya içeri girip içerideki çamuru atamayız artık. Çünkü cenazeler o içerideki sulu çamurla yapışmış bir olmuş. Cenazelerin şekillerini görüyorsunuz artık. Kemiklerin şekilleri var.
Toprağa gömülü değil mi bunlar?
Hayır değil.
Peki İslam şeyinde toprağa gömülü olması gerekmez mi?
İslam'da gerekiyor. Zaten burası toprağın altı olduğu için dinen caiz. Toprağın altında bir daha toprağa gömmeye gerek yok. Zaten toprağın altı kripta. Dinen bir sakıncası yok. Zaten bize cenazeleri kabre koyunca bir oda yapmıyor muyuz? O kabiri tahtalar koyarak bir oda oluşturuyoruz. O daha küçük bir oda, büyük bir oda fark etmiyor. Dinen caiz. Ve tabutlar erimiş, cenazeler erimiş, tabutları halbuki hepsi sağlammış. Çelebi Mehmet'in cenazesi sapasağlam duruyormuş burada altta. Eskiler Osmanlı kayıtlarında söylüyorlar. Ben ne gördüm? Mübarek başı ve dişleri. Bütün vücut tamamen toprakta bir olmuş eriyerek. Bahsettiğimiz kişi Fatih Sultan Mehmet'in dedesi ya. Ayıptır yani. İnsanın ölüsüne bu kadar saygısı yoksa yani bunlar nasıl insanlar? Ben anlamıyorum ve kahroluyorum şahsen. Bu gördüğünüz yerde kaç mezar sayıyorsunuz? 1, 2, 3. Bir de şu altta var biz 8-10 tane, 15 tane. Halbuki şu türbenin etrafı boydan boya Bursa'nın en eski mezarlıklarından biriydi. Maalesef o mezarlığı da Yunanlar değil biz kendimiz yok ettik. Kendi dedelerinin mezarını yok etmede 1 numara biziz, 2 numara Suudlar. Üzülerek söylüyorum. Biz yaptık. Edirne'nin en büyük 3 mezarlığını biz yok ettik. Bursa'nın en büyük 2 mezarlığı. O panoramaya gittiniz ya. Panoramanın etrafı boydan boya Bursa'nın en büyük mezarlığıydı. Tamamen yok ettik. Hatta Yavuz Sultan Selim'in sadık adamı Hasan Can nerede yatıyor biliyor musunuz? Burada yatıyor. Yıllar önce Recep Altepe, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'yla bir aşure programında karşılaştık. Ben oraya konferansa gelmiştim. Dedim başkanım, Yeşil Türbe'nin etrafında Hasan Can'ın mezarı var. Kayıtlarda ama yeri belli değil. Bir sembolik mezar taşı koysanız çok makbule geçerdim. Hani Doğan Bey'de yapıldığı gibi. Sağ olsunlar koydular. Bakın şurada altta, şurada minik bir hazire var ya. Oraya bir levha konuldu. Hasan Can burada yatmaktadır diye. Hasan Can %100 orada mı yatıyor? Şu an ayağınızın altında mı yatıyor bunu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Hasan Can burada yatıyor. Çünkü Yavuz öldüğünde ben devlet mevlet istemiyorum. Yani yöneticilik istemiyorum dedi. Bıraktı devleti. Oğlu Hoca Saadettin Bursa'da Yıldırım Medresesi'ne müderris atanmıştı. Onun başında geldi. Yani üniversiteye çocuğumuz gittiği zaman anne baba da bazen çocuğunun başına gider ya başka bir şehre. O da bir nevi oğlunun başına gelmiş buraya. Oğlu Yıldırım Medresesi'nde müderrisken Bursa'da yaşamış. Emri vaki olmuş. Burada ölmüş. Ve onu Yeşil Türbe'nin etrafına defnetmişler Hasan Can'ı. O meşhur Hasan Can. Hani Yavuz'un Mısır seferinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı önde yürürken gören Hasan Can. Böyle bir durum. Kripto'da cenazelerin sırası nasılsa türbe içinde de öyle. Hadi girelim. Tabii girerken şu muhteşem tezyinatı kaçırmayalım. Nasıl güzel. Bu arada Bursa'da bu gördüğünüz çinilerin tabii hepsi sağlam sanıyorsunuz değil mi? Bu çinilerin bir kısmı zaman içinde çalındı. Hepsi İznik çinisi. Kaçırıldı, şu an dünya müzelerinde. Yeşil Türbe'nin en az 8-10 parçası şu an dünyanın farklı müzelerinde sergileniyor. Bunların da hepsinin yerlerini biliyoruz. Peki. Murat Bey, şurada kızın ismi ne yazıyor? Şurada. Şurada. O uzakta da okuyamıyorum. Evet. Ne? Sitti Hatun, Hafsa Hatun, Ayşe Hatun. Tamam.
Şehzade.
Çelebi Mehmet'in kızlarından bir tanesi, bakın şurada üç kızı var ya, bu kızlarından bir tanesi Ayşe Hatun, Sitti ve Hafsa Hatun. Bunlardan Hafsa isminde olan, şu ortada olanın aşağıda kabri yok. Aşağıda iki tane kız kabri var. Üçüncü yok. Hafsa Hatun'un mezarı nerede biliyor musunuz? Mekke'de Cennetül Mualla'da. Hazreti Hatice'nin yanında yatıyor. Hazreti Hatice'nin. Diyeceksiniz nasıl oldu bu iş? Şöyle kısacık bunun bilgisini vereyim.
Geçtiğimiz haftalarda benim bir Şehzadebaşı turum vardı. Süleymaniye Şehzadebaşı Zeyrek. O Şehzadebaşı turunda Şehzade Camii'nin girerken caminin kapısının kenarında bir çeşme vardı. O çeşmeyi yaptıran hanım kendisidir. Mezarlığa, yani kıble tarafındaki mezarlığa girdiğiniz zaman orada bir türbe var. Bosnalı İbrahim Paşa Türbesi. Evet, işte o Bosnalı İbrahim Paşa'nın hanımı. Ondan sonra evleniyorlar. Kadıncağız şeye gidiyor. Ondan sonra hacca gidiyor. Kadıncağız haçta vefat ediyor. Haçta vefat edince onun tabii kabri cenaze gelmiyor. Bugün de gelmez. Mekke'de Hazreti yanında yatıyor. Sırf orada yatıyor diye tutmuşlar. Teberrüken, eskiler öyle der. Buraya bir kabir yapmışlar. Sembolik kabir. Hani ismen burada millet dua etsin diye. Ama kabir orada.
Rengi de farklı hocam, acaba o yüzden mi?
Çelebi Mehmet'in. Evet, bilmiyorum. Belki de. Farklı yapmışlar aynı içine. Şimdi sırlı boya tekniğiyle yapılmış 15. yüzyıl Osmanlı çinileri görüyoruz. Muhteşem. Bu sekizgen türbede gördüğünüz her sekizgen yüzün ortasında bir pencere var. Pencere alınlıklarındaki kitabelerde ölümün bir kurtuluş olduğu, dünyanın, hayatın bir cife, pislik olduğu, ölen insanların cennete kavuşacağı, çok daha rahat bir hayata kavuşacağını anlatan ayet ve hadisler yazıyor. Boydan boya burada. Bütün şu pencere alınlıklarında. Bize sanat tarihinde hocalarımız şöyle anlatır. Dünya üzerinde sırlı boya tekniğiyle yapılmış en güzel üç mihrap. En güzel üç mihrap. En güzel üçüncüsü Bursa Yeşil Camii'nin, şimdi gideceğiz, mihrabıdır. En güzel ikincisi Edirne Muradiye Camii'nin mihrabıdır. En güzel birincisi Yeşil Türbe'nin mihrabıdır. İşte bu. En güzeli budur. En güzel bir dakika, sıralamayı bir daha söylüyorum. Birinci bu. İkinci Edirne Muradiye Camii'ninki. Üçüncü İstanbul'da Fatih Köşkü'nün içinde bulunan Osman Hamdi Bey getirmiş. Karaman'daki Karamanoğlu İbrahim Bey İmareti'nin mihrabı. En güzel dördüncü Yeşil Cami'ninki. Şimdi oldu. Ama nasıl bir şey? Baksana çiniye bakın ya, üç boyutlu. Aslında şu gördüğünüz bizim evlerde eşlerimizin, annelerimizin çeyiz sandıklarında bulunan o seccadeler. Abla çeyiziniz var mıydı? Çeyiz sandığınızda seccadeler, annelerinizin işlediği. Bakın aynısı ve çeyizlik seccadelerimizin hepsinde şu kandil vardır. Zincir görüyor musunuz? Ortasında kandil. Onun kandil olduğunu bilmeden bile işleyenler vardır. Hani örneklerinden görün. İki tane mum, şamdan ve Allah ve Muhammed yazıyor şamdanların içinde. Sonra bakın zincirle bir kandil. Kandilin içinde ateş yanıyor. Ateşin ucuna bakın buradan çıkmış. Mihraba konulmuş. Ne kadar güzel.
Bir anlamı var mı hocam?
Yani namaza burada duruyoruz ya. Namaza burada durduğumuz için genelde böyle mihraplara, nişlere kandil asıldığından dolayı mezar taşlarına da asarlar. Kabrimiz aydınlık olsun diye. Yani karanlık kabrimizi cennet kandilleri ışık ışık eyler. Üç boyutlu muhteşem. Dünyada görebileceğiniz en güzel sırlı boya çini mihrap. Burada durmakta. Şu panolar falan yani. Hepsi birbirinden harika. Muhammed, ya ben sana şu telefonu versem sen bu